Altıncı hesabımızdayız. Hemen bir her şeyi toplayalım arkadaşlar. Sonrasında kadrosuna bakıp açılımlarımızı gerçekleştirelim. Bu hesabın da finalini gerçekleştiriyoruz. Oyun planı dediğimizde kadrosu şöyle yüksek kolektif güç olsa üç bin yetmiş iki. Fena değil. Kadro dışında da Epic yok mu? Şurada Showtime. Oo, Showtime'lar falan var arkadaşlar. üç bin yüzü geçirebilir miyiz? Bugünkü açılımlar önemli. on üç tane açma hakkımız var. on ikisi buradan. Daha Messi'yi de kadromuza katacağız. Hemen hatta Messi'yi bir kadromuza katalım. yedi yüzde futbol parası var. Güçlendirici menajer alabiliriz. Şimdi bu hesabımız epik futbolcu çıkarabilecek mi? Daha önce çıkaramadı diye hatırlıyorum. Bir kontrol edelim arkadaşlar. Önce epiklerden başlayalım. Sonra diğer renkli taraflardan açarız. Drogba'dan da bir tane açma hakkımız var. Garanti epik de ileride alacağız arkadaşlar. Şimdi bir içeri girelim. Genel derece dediğimizde daha önce hiç epik futbolcu çıkaramadı. Daha önce dört tane açtık. Şimdi de sekiz tane, toplamda on iki etmiş olacak. Bakalım on iki açılımda kaç epik çıkarmış olacak? Umarız en az bir tane epik futbolcu çıkarır bu hesabımız. üç bin yüze çıkarma şansımız var bu hesabı. Tabii şu an antrenörleri var mı acaba? Ona da bir bakalım arkadaşlar. Güne iyi başlayamadı. Standart kartlarla başladı. altı tane açma hakkımız var. Vermedi Konami. Okay Yokuşlu defansif orta saha Trabzonspor'dan son beş açma hakkımız. Azalıyor umutlarımız. Hala Konami epik vermedi. Son dört açma hakkı. Bir tane epik futbolcu. Mesela Batistuta yüz beş seviyeli kolektif gücümüzü bayağı bir arttırır. Ne yazık ki vermedi. Son üç açma hakkı. Hadi be Konami, bir tane epik futbolcu keşke verse. Hesaplarımızın finalini gerçekleştiriyoruz. Şöyle olabildiğince yüksek kolektif güçle tamamlamak istiyoruz. Almadı. Abdülkerim Bardakçı. Bir tane mi açma hakkımız kaldı? Çok büyük umutlarla başladık. Son açma hakkı. Konami fake atar mı? O da olmadı. Bir tane epik futbolcu vermedi arkadaşlar. Player of the Week'ten açalım. Ee, Barcelona'dan açalım. Nerede Player of the Week? Şöyle sol tarafta. Bari Alvarez'i verse kolektif gücümüzü arttırır. Mitoma geldi. İşimize yaramaz arkadaşlar. Bu hesapta iyi, iyi futbolcular var. Barcelona'dan açalım. Elimizde Pedri yoksa gelebilir. Yamal yoktur kesin. Rafinha geldi. O kadar hesaptan açılım yaptık. Hiç Pedri ya da Yamal vermiyor. Çok ilginç arkadaşlar. Oyun planı diyelim. Bu kadar antrenörümüz var. Şimdilik yeter aslında. Yüksek seviyeleri biz fullleyelim. üç bin yetmiş yedi kolektif gücümüz var. Gına, bayağı da showtime'ı var ama kadronun. Savunmada sıkıntı var galiba. Savunmada showtime epic pek yok. Evet. İlk on birde hatta stoper e, Ruben Dias standart kart. Bu Ruben Neves'e pozisyon antrenörü çıkarıp e, stopere çekebiliriz istersek.
Yüksek seviyeli bir isim. Burada Brezilya'dan zamanda ücretsiz çıkardığı isim ama Epic paketten çıkaramadı. Zamanda şanslı hesap. Ücretsiz çıkarmış Showtime'lar ama ne yazık ki bu kampanyada çıkaramadı. Bayağı da Showtime'ı var. Keşke birkaç daha Epic olsaydı. Musiala'sı da var. Geçen hafta Bayern Münih'ten çıkarmış. O da yüksek seviyeli. Eğer Musiala yoksa kadroda bir yerde arkadaşlar şöyle bir bakayım. Ha, Musiala'yı fullleyebiliriz. Orta sahada yüz seviyeli isimleri fazla. Bunlar, bunlar düşük seviyeli arkadaşlar. Aslında Van de Ven iyi olur. Savunma futbolcusu, renkli kart, hem de hızlı bir isim. Ruben Dias'la değişiriz onu. Uzmanlık aktarımı yapsak daha da iyi olurmuş aslında. Şöyle baktığımızda Rafinha da var fullenebilecek bir isim. Şimdilik kalsın arkadaşlar. Bu hesabımızın finalinde üç bin doksan bire kadar çıktık. Kenarda düşük seviyeli birkaç isim var. Lewandowski'yi aldık. Darwin Nunez var kadroda. Uzmanlık aktarımında kullanırız onu. doksan yedilik bir isim var. Onu da çıkarmamız lazım. Mesela Bellingham var burada. Şimdi bayağı Showtime var arkadaşlar. Şöyle bir Showtime'ları kadroya alıp baksak. Şurada Lucas Moura. Onu da şöyle ileri çeksek. Defansif orta sahamız. Bir de Darwin Nunez var. Şöyle yapalım. bir, iki, üç, dört tane isim Showtime değil, Epic değil. Diğerleri Showtime Epic oldu. Hatta kadro dışında birkaç tane de var öyle düşük seviyeli. Savunmaya Epic ya da Showtime çıkarmamız lazım arkadaşlar. İleride garanti Epic'lerde oraları da çıkarırsak kadro güzel, daha da güzel olur. üç bin yüze çok az kaldı. Menajerimiz seksen sekiz. E, güçlendirici menajer alsa bu hesap üç bin yüzü geçebilir. Çünkü L Roman var. yedi yüz futbol parası var. Ben bu hesabı üç bin yüzü geçti gözüyle de bakıyorum aslında. Sizler de yorum ve görüşlerinizi bizlerle paylaşabilirsiniz. Bundan sonraki hesaplarla da devam edeceğiz arkadaşlar. Her hesabımızda bu şekilde olabildiğince en yüksek kolektif gücü şimdilik alalım. İlerleyen dönemlerde yine kampanyalar gelecek. Konsolun yıl dönümü mesela var arkadaşlar. Bazı hesapları o zaman daha da yukarı seviyelere çıkarabiliriz. Sizler de yorum ve görüşlerinizi bizlerle paylaşabilirsiniz. Hoşçakalın.